Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber kit kasıyoruz. Düello'da üç karakter birden kasacağım. Kit'i beş yüz elli yapacağım. Rico'yu sekiz yüz elli ve Doug'u yedi yüz seksen yapmaya çalışacağım. İnşallah başarabilirim. Videoya geçelim. Bu arada on beş dakika sınırım var. Onu geçmemem gerekiyor. Yoksa atamayacağım bu videoyu. Bundan önceki video denememi atacaktım aslında. Ama oyun sesi çok yüksekti ve benim sesim kısıktı. O yüzden atmadım. Şöyle tam ulti basacakken öldük. Doug'a geçti. Hiper Doug. Hiper Doug. Bastım ultime. Yeniden doğdum. Vur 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 vur. Vur, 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 vur. La bir tane daha vursaydı ölecekti ya. Bu zaten netti. Adam çok iyi oynuyormuş. Charlie geldi şimdi de, ben yakın dövüşüm arkadaş. Üçü de dislike'lı. Üçü de toksik. Lan nasıl ya? Ben de arkadaş zamanında vursana ya. Ultim çöp oldu gitti. Adamınki de çöp oldu. İyi de oldu.
Değişik bir ulti denemesi. Ardından fail. Burası da tam Charlie haritası. Örümcekli mi örümcekli şey. Ağlı mağlı. Hadi hadi bir tane vurun. Oh be. Çok zordu bu arada. Allah'tan Rico'da altın üçüm ha. Rico'da Allah'tan iyi oynuyor. Her şeye hazırlıklıyım Rico'ylayken. Buna bile. Hadi. Killer Master. Birazdan sen öyle olacaksın umuyoruz. Ummayanlar varsa da umsun. Beni böyle yapmak zorunda bırakmayın. Bırakın. I am not sorry. Bakıyoruz beş yüz dokuz kupa, sekiz yüz on, yedi yüz otuz altı. Doğuk bir şey kazanmamış gibi. Siz artık onu bakarsınız, yorumlarda söylersiniz. Aa, oynamıyor lan. Miau. Aa, çok rahattı. Niye oynamadı lan? Yine oynamamış. A F K lan bu adam. Bastır'da oynayacak kesin. Ne alaka lan? Bir dakika bekleyeyim, belki, belki oynar bir dakika. Yok, oynamıyor. İlk kez böyle bir şeyle karşılaştım herhalde. Tekrar oyna. Ben Rico'da çok iyi oynuyorum diye bana Rico ile ipucu veriyorlar. Rico'nun attığı her top bir kez daha seker. Ya sanki bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar Rico'nun açıklaması çok üzücü. Şu maçı kazanalım, göstereceğim size, okumanız için fırsat vereceğim. Bu arada hemen Fang'e atladım. Görünmez oldum. Görünüyormuşum. dokuz en azından bir şey olmaz. Yanımıza geldi. Aha. Hiper şarjı ulti. I am not sorry. İnşallah oradasındır. Değilmiş. Bu arada yedi dakika olmuş. Ben size bir şey diyecektim. Rico, galaksinin en hızlı haydutlarını kovalayan bir kanun adamı olduğuna inanıyor. Ona sakız otomat, ona bir sakız otomatı olduğunu hatırlatmasanız daha iyi. Yani şu. Bu attıkları aslında içindekiler sakız. Neyse hemen geri döneyim. Bu arada bende bir sürü kostüm var Rico'nun. Tek şunlar kaldı. Arkadaş şunu çok istiyorum ya. Bu çok güzel. Bu kuzenim de var. yüz doksan dokuz elmas verdi aldı. Keşke ben de alabilsem. Sıfır elmasım var. Çünkü ben harcıyorum. Toplamaya dayanamıyorum. En son altın Rico için yüz yirmiye kadar toplayabilmiştim. Çünkü mücevher onda yetiyordu. yüz yirmideyken çok az mücevherim vardı. Şuraya yetişmem gerekiyor. Çok iyi. Yapma ya. Buraya geldiğimi tahmin etti. Nasıl tahmin ettin sen benim oraya geldiğimi? Gel lan buraya. Ya böyle bir şey var mı ya? Var da ben mi bilmiyorum?
Oh, aldım en azından bu sefer. Şöyle emoji basalım. <clears throat> Tamam. Of, çok iyi hamle yaptık az önce. Bu arada kupa sayımız beş yüz on dört, sekiz yüz on dört ve yedi yüz kırk olmuş. Benim daha tam olarak bir dakika kırk, kırk ve kırk kupaya ihtiyacım var. O yüzden bunu başka videoda. Hadi görüşürüz.